Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Öğretmenlik Mesleği Kanun Teklifi'nin yedinci maddesi üzerine söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan şehit öğretmenlerimiz Aybüke Yalçın, Necmettin Yılmaz, Ayşe Alten, Fırat Yılmaz Çakıroğlu ve ebediyete intikal etmiş tüm öğretmenlerimize saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Sayın milletvekilleri, eğitimin niteliği, kalitesi ve gücünü doğrudan etkileyen en önemli faktörlerin birisi şüphesiz ki öğretmenlerimizdir. Nitekim öğretmenler bir ülkenin eğitim politikalarını yaşama geçiren, toplumun geleceğini inşa eden kişilerdir. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi öğretmenlerimiz yeni neslin mimarlarıdır. Bu nedenle öğretmenlik meslek kanunu sadece bir mesleğin giriş şartlarını, çalışma koşullarını, ücret ve sosyal haklarını değil, aynı zamanda bir milletin geleceğini de düzenlemektedir. Bu nedenle öğretmenlerimize reva görülen bu meslek kanunu kabul edilemez. Nitekim öğretmenlik meslek kanununun amacı öğretmenliğe saygınlık kazandırmak, öğretmenlerimizin özlük haklarını iyileştirmek, öğretmenlerin mesleki gelişimini düzenlemek ve böylece nitelikli nesiller yetiştirmek olmalı iken tam tersine öğretmenlik mesleğini tehdit edici, bilerek ve isteyerek sınırlarını belirlememiş öğretmen atamalarını baskı altına alma hedefiyle hazırlanmış bir kanun teklifi ile karşı karşıyayız. Bu kanun teklifi meslek kanunu değil, mobbing kanunudur. Nitekim on yedi sayfalık teklifte mesleki gelişme ayrılan kısım bir sayfanın üçte biri iken disiplin hükümlerine tam dört buçuk sayfa ayrılmıştır. Siz ülkenin en büyük meslek grubuna meslek kanunu mu hazırladınız yoksa ceza kanunu mu hazırladınız? Değerli milletvekilleri, yine öğretmenlik meslek kanunu teklifi münasebetiyle yine bu kürsüde sıfır üç sıfır iki iki bin yirmi iki tarihinde bir konuşma yapmıştım. Teklif hiçbir meslek kanununa yakışmayacak şekilde eksiktir. Tek adam sisteminin yansıması olarak her kanunda gördüğümüz meclis üç beş madde çıkarsın, gerisini Cumhurbaşkanı'na, bakanlığa bırakalım anlayışı ne yazık ki bu meslek kanununda da görülmektedir demiştim. Teklifin yasalaşmasının üzerinden iki yıl dört ay geçti ama A K P iktidarının zihniyeti hiç değişmedi. Nitekim adaylık sürecinden emekliliğe, özlük haklarından disiplin hükümlerine kadar tüm süreçleri kapsaması gereken teklif yine yeniden ve birçok açıdan eksik kalmıştır. Yine yeniden meclis üç beş madde çıkarsın, gerisini Cumhurbaşkanı'na, bakanlığa bırakalım anlayışı bu teklifte de kendini göstermektedir. Bakınız, görüşülen kanun maddesi öğretmenlerin niteliklerini, seçim koşullarını ve öğretmenlik mesleğine kaynak teşkil eden fakülteleri düzenlemektedir.
Daha doğrusu düzenliyor gibi yapıp inisiyatifi bakanlığa bırakmaktadır. Çünkü maddenin ikinci fıkrasında öğretmenlik mesleğine kaynak teşkil eden yüksek öğretim programları açıkça belirtilmemiştir. Hangi fakülte ve programlardan mezun olan kişilerin belirleneceği bakanlığın, daha doğrusu cemaatlerin ve tarikatların kararına bırakılmıştır. Yani A K P iktidarı az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti ama bir arpa boyu yol gidemedi. Bu bozuk zihniyetiyle de dünyanın en saygın mesleği olan öğretmenliği ülkemizde sürekli olarak geriye götürmüştür. Gelinen noktada öğretmen maaşı iki bin ikide asgari ücretin üç buçuk katı iken bugün iki buçuk katına düşmüştür. Bugün öğretmenlerin yüzde doksan beşi kredi kartı borçlusu, yüzde doksanı bankaya borçlu, üçte biri de ek iş yapmaktadır. yirmi iki yıllık A K P iktidarında öğretmenlerin alım gücündeki düşüş yüzde kırk altı oranındadır. Sözleşmeli vekil öğretmenlik gibi uygulamalarla sosyal ve özlük hakları ellerinden alınmıştır. Atanamayan öğretmenlerin sayısı bir milyonu aşmış durumdadır. Bu teklifin bu sorunların bir tanesine bile çözüm getirmediği görülmektedir. Sonuç olarak bu kanun teklifiyle öğretmenlik mesleğinin itibarını yeniden yükseltmek, hak ettiği değeri kazandırmak, yeni nesillerin inşasına yol kat etmek gibi önemli fırsatlar değerlendirilememiştir. Bu nedenle bu özensizce hazırlanmış kanun teklifi geri çekilerek tüm paydaşlarından görüş alınarak öğretmenlerimize yakışır şekilde sorunları çözecek kapsamlı bir meslek
Teşekkürler Sayın Ataş.